Arkadaşlar merhabalar, ben Semih ARMUTÇU. Yeni bir AutoCAD eğitim videosuyla sizlerle beraberiz. Bu eğitim videomuzda Modify menüsünde bulunan Fillet aracımızı beraber işlemeye çalışacağız. Fillet bizim keskin köşelerde yumuşatmalar yaptığımız komutumuzdur, aracımızdır. Kısa yolumuz F Enter'dır. Bu şekilde F Enter diyerek komutumuzu aktif hale getirebiliyoruz ki bu komuta burada dikdörtgen komutunda biraz giriş yapmıştık arkadaşlar. Ne olduğundan biraz söz etmiştik. Şimdi detaylıca işlemeye geldik. Herhangi bir line aracını alıyorum. yüz milimetre yukarıya çizip yüz milimetre de sağa doğru gidiyorum. Bu şekilde ne yaptım? Birbirini kesen ve keskin köşeden oluşan arkadaşlar ne yaptım? Bir çizgiler çizdim. Komutu aktif hale getiriyorum. Komutu aktif hale getirdikten sonra gördüğünüz üzere burada undo, polyline, radius, trim ve multiple olmak üzere beş farklı neyimiz var? Alt fonksiyonumuz, opsiyonumuz var. Undo'yu zaten biliyoruz. Bu bizim yaptığımız işlemleri geri almamızı, bir önceki duruma getirmemize sağlayan aracımızdı. E, polyline, radius, trim ve multiple geriye kalıyor. İlk önce radius'u işleyeceğim. Şimdi burada radius dediğimde komutu aktif hale getirip radius dediğimde benden bir radius miktarı istiyor. Daha önce de yirmi milimetre girmişiz. Şimdi yirmi beş milimetre giriyorum. AutoCAD benden aşağıda yazdığı şekilde objeleri seçmemi istiyor. Objeyi seçiyorum. Hiç onaylamıyorum arkadaşlar. Bak herhangi bir şey yapmıyorum. İlk objemi seçtim. Daha sonra diğer objemi seçiyorum ve komut kendine onaylanmış oluyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? Burada bir fillet radius yumuşatma işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. C T R L Z dedim, tekrar ediyorum. Komutu aktif hale getirdik. İlk önce radius alt opsiyonunu kullanacağız ve en sık kullanılan, en çok kullanılan da alt fonksiyon da budur arkadaşlar. R enter diyorum. Bu sefer elli milimetre fillet değeri veriyorum. Radius değeri daha doğrusu. Objelerimi seçiyorum. Gördüğünüz gibi ne oldu? Bir yumuşatma oldu. Gelin bakalım bunun bir değerine. Tabi burada bir arkadaşlar normalde şunu bir yükseltmemiz gerekiyor.
Bunlara da geleceğim. Hiç merak etmeyin. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Radius değerim benim burada elli şeklinde gözüküyor. Bu kısa yol olmasaydı arkadaşlar geri alıp ne yapacaktık? Ondan sonra gelecektim, bu şekilde çizecektim. La arc aracıma gidecektim veya circle aracıma gidecektim. Burada merkez belirleyecektim vesaire vesaire. Bayağı uğraşacaktım ama fillet komutuyla ne yapıyoruz? Bütün işlemi kolaylıkla halledebiliyoruz. Yumuşatmalarımızı rahat bir biçimde yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu iki tane çizgiden oluşturduğum şeklimi silip şimdi polyline'la çizgi çiziyorum. yüz milimetre, yüz milimetre bu şekilde çizdim. Tekrar komutu aktif hale getirdim. Polyline aracımı alıyorum. Alt fonksiyonumu. İstersen buradan mouse'la tıklayarak seçebilirim veya kısa yolu P dersem de ne olmuş olur? Aktif hale gelmiş olur. Aktif hale getirdim. Benden radius miktarını soruyor. otuz beş milimetre diyorum. Enter'lıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokunduğum gibi hemen ne yaptım? Radius'u kırdı. Neden arkadaşlar? Çünkü ben bir polyline çizdim ve fillet komutunda alt opsiyon olarak ne yaptım? Polyline'ı seçtim. Yani tek tek uğraşmak yerine tek bir işlemle, daha doğrusu hepsini tek tek seçmek yerine bir tıklamayla bir işlemle ne yaptım? Fillet yumuşatma işlemimi gerçekleştirdim. Tekrar polyline aracımı alıyorum. yüz milimetre yukarı, yüz milimetre sağ, yüz milimetre aşağı ve C enter diyorum. C enter dediğimde zaten ne yapıyoruz? Şeklimizi kapattığımızı biliyoruz. Polyline aracımla gittim. Bir ne yaptım arkadaşlar? Dikdörtgen çizdim. Yine komutu aktif hale getiriyorum. Polyline diyorum. kırk milimetre radius değerini giriyorum. Bakın arkadaşlar, bir dikdörtgeni hiç uğraşmadan tek bir tıklamayla ne yaptım? Hemen köşelere bir radius yani yumuşatma yaptım. Neden? Bunu yapmamı sağlayan araç neydi? Polyline aracıydı. Bu da zannedersem size oturmuştur, anlaşılmıştır. Şimdi arkadaşlar bir yüz milimetre yukarı, yüz milimetre, yüz milimetre C enter. Bunu ne yaptım ben? Line aracımla bir dikdörtgen oluşturdum. Komuta giriyorum. Şimdi Undo'yu biliyoruz, polyline'ı biliyoruz, radius'u biliyoruz. Trim komutuna geldik. Trim komutu neydi bizim? Aslında budadığımız aracımızdı. Trim komutunu, trim alt fonksiyonu daha doğrusu aktif hale getiriyorum. Trim no trim çıktı. Trim seçeneğini aktif hale getiriyorum ve seçiyorum.
Enter diyorum. Enter dediğimde ne oluyordu arkadaşlar? Son işlemimi aktif hale getiriyordu değil mi? Enter diyorum. No trim dediğimde arkadaşlar yumuşatma yaparken bakın köşeleri bu şekilde hallediyor. Ama C T R L Z dedim. Tekrar komutu aktif hale getirdim. Trim diyorum. No trim dediğimde şu an radyüs miktarı seçili arkadaşlar. En son seçtiğiniz radyüs miktarı şu an geçerli olduğu için ben tekrar bir radyüs girmiyorum. Ama radyüs deyip tekrar kaç diyelim buna? on beş milimetre radyüs değeri verebiliriz. No trim dedim arkadaşlar. Gördünüz mü? No trim dediğimde yumuşatmaları yapıyor fakat köşeleri tırpanlamıyor. Yani budamıyor. Köşeler aynı şekilde kalıyor. Trimle no trim arasındaki fark da budur. Fillet komutumuzda. Aralarındaki fark şekil olarak ve uygulama olarak bu şekilde. Şimdi tekrar C T R L Z dedim. Geri alıyorum. Yine komutuma giriyorum. Bu sefer multiple komutuna gireceğim. Kısa yolu M. Multiple arkadaşlar. Aktif hale getirdim. Radius miktarımı kırk diyorum. Büyük olsun. Multiple alt fonksiyonu benim arkadaşlar doğrudan şekiller üzerinde hiç uğraşmadan, tekrar tekrar komutu aktif hale getirmeden, polyline mı, line mı, gökgen mi vesaire hiçbir şeye bakmadan arkadaşlar hızlı bir biçimde fillet yumuşatma komutumu kullanabildiğim alt fonksiyondur. Multiple'ı açık hale getiriyorum. Ne yapıyorum? Seçtim her noktaya sırayla tek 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 fillet yumuşatma işlemini uyguluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanım açısından, kolaylık açısından bize imkanlar sunuyor bu alt fonksiyon. Şimdi komutumuzu bir arkadaşlar tekrar tekrar edelim. Ondan sonra da bir uygulama yapıp videomuzu sonlandıralım. Aktif hale getirdiğimizde neler vardı? Undo, polyline, radius, trim, multiple vardı. Undo geri alıyorduk. Polyline, polyline ile çizdiğim şekillerde radius işlemimi gerçekleştiriyordum. Tek bir tıklamayla işlemim halloluyordu. Radius benim yumuşatma değerimdi ki hem polyline'da hem trim'de hem multiple'da radius değeri vermem gerektiğini biliyorum. Trim arkadaşlar, trim ve no trim olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Birinde yumuşatma, fillet yaptığım köşelerde trim yaparak budama, tırpanlama yapıyorduk. No trim'le hem yumuşatma yapıp hem kenardaki köşelerdeki keskinlikler kalıyordu. Multiple ile ne oluyordu? Hiç başka bir şey tıklamadan Rectangle mı, polyline mı, line mı, şekli neyden oluştuğuna hiç bakmaksızın çoklu bir şekilde hızlı hızlı ne yapabildim? Yumuşatma yapabildim işlemimde, değil mi arkadaşlar? Nerelerde kullanabiliriz bu fillet'ı? İleride hem bu fillet'la ilgili, yani fillet'ın kullanımı, hem de burada arkadaşlar tantan radyüsü kullanımıyla ilgili çok örnekler yapacağım. Şimdi tantan radyüs, belki tantan radyüsü yani daire komutunu anlatırken anlattım diye hatırlıyorum bunları. Tantan radyüs ve fillet komutu aslında bizim birbirine benzerlik gösteren, hatta çoğu yerde birbirinin yerine kullanabileceğimiz nedir? Komutumuzdur. Ne demek istiyorum? Hatta bunu bir örnek üzerinden anlatalım ki daha rahat olsun. Şimdi arkadaş ne yaptım? yüz milimetre bir daire çizdim. Şöyle çok uzağa gitmeden şuraya da bir yüz milimetre ne yapıyorum? Daire çiziyorum. Bunların arasına ben bir radyüs atacağım. Yani teğet atacağım daha doğrusu. Radyüs demeyelim de teğet diyelim. Bunu ne yapabiliyordum? İki tantan radyüste yapabiliyordum. Bunu alıyordum. Bu dairemin tanjantına, bu dairemin tanjantını tıklıyordum. yüz milimetre diyorum. Vermedi o değeri. Daha büyük bir değer seçelim arkadaşlar. Veyahut daha yakın yerlerde seçelim. Yine uygulanamadı. O zaman büyük değer verelim. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Hemen buraya bir teğet atılmış oldu. Trim komutuna girip ne yapabiliyorum? Şu şekilde trim yapıp bu arayı bu şekilde doldurabiliyorum. Bunu biz istersek arkadaşlar tahta radyüsü yaptık ya, fillet komutuyla da yapabiliyoruz. Fillet aktif hale getirdim. Radius dedim. üç yüz milimetre gidip diyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Hemen araya bir teğet attı. İleride bunlarla ilgili iki boyutta örnekler yapacağım. Şekiller çizeceğim. Bu, bu iki komutu çok sık kullanacağım arkadaşlar. Bu iki komut birbirine benziyor. Hatta yüzde seksen oranında birbirlerinin yerine kullanabiliyor. Tabii ki ufak tefek nüanslar, farklılıklar. Hani ikisini daha doğrusu bir yerde sadece tanjant radius'ta işlem yapabildim veya bir yerde sadece fillet radius ile işlem yapabildiğim kısımlar da var. Bunu da hem burada göstermek istedim sizlere. Çünkü kullanım olarak çok sık kullanılan bir şey çizimlerimizde, tasarımlarımızda, projelerimizde sizlere aktarmak istedim.
E, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like tuşuna basmayı unutmayınız. Videoyu burada sonlandırıyorum. Yorumlarınız, sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Sizler kanala abone olduğunuzda bu eğitim içerikleri daha çok arkadaşınız tarafından görüntülenecek ve daha çok arkadaşınız bu programı öğrenecek arkadaşlar. Hassasiyetiniz ve destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. İyi günler.